Evet, şimdi şöyle bir giriş yap. Tamam. Arkadaşlar merhaba. Bugün ajansımıza bizimle çok uzun süredir çalışan <laughs> ve uzun süredir mutsuz olan.
Ay. <laughs> Tamam.
Arkadaşlar merhaba. Bugün ajansımızda bizimle çok uzun süredir çalışan en sevdiğimiz yazar ekip arkadaşlarımızdan biri olan Şevval'i ağırlıyoruz. Kendisi kırmadı ve davetimizi kabul etti. Şevval, hoş geldin.
Hoş buldum.
Bugünkü videomuzda Şevval'le birlikte Lugat İçerik Ajansı'nda geçirdiği süreci, içerik yazımlarını, blog kategori tarafındaki çalışmalarını ve yaşadığı zorlukları, güzel anları hep birlikte konuşacağız. Peki Şevval, Lugat İçerik Ajansı'nda çalışmaya ne zaman başladın?
Geçen sene Ekim ayında başladım yazarlığa.
Peki başvuru yapıp mı başlamıştın yoksa referansla gelmiştin sanki?
Referansla geldim ama başvuruda yaptım tabii. Hani formu falan doldurmuştum.
Süper. Deneme içeriği olarak sana ne iletmiştik hatırlıyor musun?
Bir mont içeriğiydi. Sanırım 500 kelimelikti. O yüzden kolay olmuştu hatta biraz daha o diğerlerine oranla. Öyle.
Peki Şevval, bizimle çalışmaya başladığında deneme içeriğin kabul edildi. Editör ekip arkadaşlarımız zaten inceledi. Bir de referansla gelmiştim ve zaten kalemine güveniyordu ekip. Ve bununla birlikte seninle çalışmaya başladık. Burada seninle hangi içerik çalışmalarıyla başlamıştık hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum. Kategori çalışmasıydı. 10 tane 2000 kelimelik gelmişti. Fiyonk Toka'yı hiç unutmuyorum. Onunla başlamıştım ve böyle ilk yazım yaklaşık 8 saat falan sürmüştü. <laughs> Bayağı zorlanmıştım.
8 saat çok uzun bir süre bu arada. Giderek bu süre azaldı.
Tabii ki, tabii ki giderek azaldı. Artık zaten o paketten sonra alışmıştım ben. 2000 zaten en fazla olanı. Diğerlerine geçince daha da kolaylaştı işim. Ben genelde Zeynep'le iletişime geçiyorum. O bana gelen talepleri iletiyor. Eğer müsaitsem o zaman alıyorum. Bu genelde ayın başında oluyor. Ben de müsait olup olmama durumu da belirtiyorum. Eğer müsait değilsem bunu da yine Lugat'a söylüyorum. Ondan <laughs> sonra
Güzel güzel.
müsait olduğum zamanı maille ekibe haber veriyorum. Ondan sonrasında da bana tekrar içerik yollamaya başlıyorlar.
Peki Şevval, biraz da ödeme sisteminden aslında bahsedebilirsin. Çünkü bu videoyu ilk defa izleyecek yazar adaylarımız olacak ve hani merak ediyorlar. En çok merak ettikleri konu aslında ödemeler nasıl işliyordu? Bunu anlatmanı rica edeceğim. Hani hiç böyle paran kaldı mı bizde?
Kalmadı. <laughs> Yok, öyle bir şey olmadı hiç. Ödeme şu şekilde gerçekleşiyor. Örneğin o ay 30 içerik talebi geldiyse bana ve ben onun atıyorum 18 tanesini yapıp Drive dosyasını yüklediysem o ayın son iş günü bana o 18 içeriğin ödemesi yapılıyor. Kalan içeriklerde bir sonraki aya geçiyor. Yani sonuç olarak bana gelen talepler değil, benim teslim ettiğim talepler üzerinden ödememi alıyorum.
Şevval, şimdi videonun başında 8 saatte yazdığım bir fiyonk içeriği vardı sanırım. Biraz ondan konuşalım istersen. Neden 8 saatini aldı mesela?
İlk içeriğim Fiyonk Toka'ydı ve 2000 kelimeydi. Ben tabii ki ilk yazım olduğu için gergindim ve hani yetiştirmem gerektiğini düşünüyordum. Bu yüzden acele etmeye çalıştım ama olmadı. Ondan sonra bana verilen anahtar kelimeleri kontrol ettim. Siteyi, yani bana atılan linki inceledim. Oradaki ürünleri inceleyerek de yazı yazmaya başladım. Ama tamamen özgün bir içerik olması gerektiği için intihal olmaması adına çok fazla kaynak araştırması yapmıştım. Bu da beni uğraştırdı. Fakat sonrasında o gelen 10 içerikti. Sonrasında hızlandım. Tabii ki de 8 saat bir seferliğe mahsus bir şeydi.
Nasıl hızlandın?
<laughs> Nasıl hızlandığımı sorarsanız şöyle oldu. Yazdıkça elim alıştı. Çünkü onun belli bir dili oluyor. Yani o yazının belli bir dili oluyor. Ve anahtar kelimeler var. Sürekli onları görmeye başlıyorsun. Bu şekilde alışıyorsun bir süre sonra. Yani en azından benim için böyle oldu. Bu kadar. Sonra ne diyeceğimi bilmiyorum şu an. <laughs> Tabii bu noktada brieflerin de bana çok yardımı oldu. Zeynep mailde her seferinde brief atıyordu. Onu okuyup tekrar tekrar atıyorum, yazı yazarken de takılsam da direkt o briefe yönelip ona göre yazıyordum. Böylelikle de yazma sürem kısalmış oldu.
Peki Şevval, bugüne kadar önüne gelen en garip içerik talebini hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum. Hiç unutamıyorum. Su maymuncuydu. Su maymuncu ile ilgili 2000 kelimelik bir içerik yazmıştım ve hani yazıyorum yazıyorum evet ama sonu gelmiyor. 2000 kelimeye tamamlamam çok zor oldu benim için. Onu yazarken gece başlamıştım ve yaklaşık sabah 5'e kadar sürdü yazması. Bayağı o da uzun süren bir içerikti.
Şevval, peki hiç bilmediğin bir konu hakkında önüne bir talep geldi ve bununla ilgili gerçekten hani her içerik yazımından önce zaten araştırma süreciniz vesaire oluyor bütün yazar ekibinin. Hiç bilmediğin bir konu hakkında içerik yazarken öğrendiğin bir konu oldu mu? Bir ürün ya da.
Benim için en garip içerik aküydü. Yani akünün ne olduğunu biliyorum evet ama aküyü en ince detayına kadar öğrenmiş oldum yazarken. Şimdi bana bir akü getirseniz onun kuru mu, sulu mu yok.
Onu mu kuru mu?
Onu mu dedim ya? Şimdi bana bir akü getirseniz onun kuru mu, jel mi yoksa sulu mu olduğunu bir bakışta anlarım.
Peki Şevval, bugün Lugat'a başvuru yapacak yazar adayları bizimle başladığında onları neler bekliyor? Bir iki cümleyle kendi yorumlarınla anlatabilirsin.
Kendi yaşadıklarımdan örnek verecek olursam ben ilk başta çok stresliydim böyle bir sorumluluğu alacağım için. Ama sonrasında fark ettim ki ekibin o iletişimi, her şey çok güzel ilerliyor. Benimle çok ilgileniyorlar. Bir sorun olduğu zaman direkt Zeynep'e yazıyorum ve ya da ekipteki Bartu, Enes kim olursa onlar da bana hemen cevap veriyorlar. Bu şekilde ilerlediği için de aslında hiç zorlanmadığımı söyleyebilirim. Neredeyse bir sene oldu ben ekibe katılalı ve çok fazla deneyim kazandım.
İçerik yazarlığına dair, dijital pazarlamaya dair. Bu konuda da açıkçası mutlu hissediyorum. Ben burada olmaktan çok mutluyum. Eğer siz de düşünüyorsanız şunu söyleyebilirim. Sizi burada çok güzel bir ekip bekliyor.
Bugün kanalımızda Şevval'i ağırladık. Gerçekten yazar ekibimizde bir yıldır birlikte çalıştığımız ve çok keyif aldığımız bir süreçle birlikte devam ediyoruz. Kendisine çok teşekkür ediyorum geldiği için.
Ben teşekkür ederim.
O halde bizi takipte kalın. Tekrar görüşmek üzere.
Sizi burada samimi bir ekip...
<laughs> Samimi bir ekip bekliyor. <laughs>
Biraz bekleyebilir miyim? Evet.
Biz Şevval'i niye konuk ettik ama? Şevval'in ne özelliği var?